Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars videosuyla beraberiz. Bu videoda Nani oynayacağım. Nani ile kuşatma modunda oynayacağım. Nani görevimiz varmış bizim. Bu görevde diyor ki otuz düşmanı yok et diyor Nani ile. otuz düşmanı çok rahat yok edebileceğimize inanıyorum. Diğer görevlerde de ilerleme sağlamış oluruz. Kuşatma modunda diğer videoda çok kötü oyun oynamıştım. En son videoda ooo direkt girer girmez öldürerek başladık birilerini. Ama önemli olan oradaki şeyleri almak derken adamlar içimizden geçiyor gibi duruyor. Karşıda mı bir yerde Jesse var. Jackie var pardon, Jesse değil. Oğlum Brock, Murok, Carl, Mar bunlar çok fenalar ya. Tüh. Öldürün abi şunları, öldürün. Öldür. Robotu öldür. Robota saldır. Robotu öldür. Ha ha oraya koy. Aynen aynen aynen. Dur dur dur. Gerekirse biz de ölelim. Gerekirse biz de ölelim. Hadi hadi. Oh tamam, vuramadı vuramadı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Orada buldu, ölmeye çalışıyordu kendisi zaten. Oh, Brock da <laughs> ölmeye çalışıyor bunlar. Ama adamların yine bizden fazla, yine bizden fazla şeyi var ya. Lan al şunları, al, topla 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 topla. Jackie ölmesen, Jackie ölmesen. Ah, ultiyi bastım mı ben, ne oldu orada? <laughs> Çok saçma bir bölüm gerçekleşti. Tamam tamam tamam. Bu bizde bizde bizde. Şu saatten sonra vermeyiz. beş iki öndeyiz. iki tane onlarda, beş tane bizde var. Oh, altı oldu hatta. Ne yapıyor abi, ne yapıyor bu? Bu robot ne yapıyor? Ben yukarı basıyorum ama robot aşağı gidiyor. What the fuck is wrong with you man? What the fuck is wrong with you? Tamam tamam, sıkıntı yok. Oh, üçüncü maçı da kazanıyoruz. üçüncü maç dediğim üçüncü aralık. Yani böyle nasıl desem hazırlık aşaması gibi sayılabiliriz bunu. O şeyleri topladığımız aralıktan bahsediyorum. Oğlum yüzde yirmi dörde kadar indi lan, what the fuck. Toplayın lan toplayın, ben dalmışım, toplayalım şunları. Sen soldakini al. Of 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 of. Of of of, attıktan sonra öleyim bari. Attıktan sonra ha tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Base'e yolladıktan sonra ölebilirim abi. Rahatça ölebilirim hatta. on saniyemiz kaldı. Oh, biz öndeyiz. Çakıyoruz geçiyoruz. Çakıyoruz geçiyoruz. Kuşatma modu çok zevkli bir mod ya. Vallahi ben çok eğleniyorum. Şöyle ultiyi de koydum kafasına, patlattık kendilerini. Kuşatma robotu saldırı bizim ileride. Bizimki ilerliyor daha doğrusu, konuşamadım. Şuraya bir sallayalım. Şuraya dur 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 vuracağım sana. Hop koydum çocuğa. Koydum çocuğa ve kazandık. Kaç kişi öldürdüm lan? Çok az kişi öldürdüm ha. Öldürmesi zormuş ha Nani'de yani. üç kişi öldürdüm herhalde. Bakalım. Oo, altı kişi öldürmüşüm lan. İyi iyi. altı kişi çok güzel. Bir sonraki maç için tekrar oyna dedim de kimse kabul etmemiş. Farklı bir takım geldi. Şöyle bir bakalım, şunu alacağız. Penny bu haritada güzel oluyor. Penny'nin bombaları falan. Tik var orada mesela. Tik demek ki güzel olabiliyormuş. Çünkü oraya koydu. Bak bebe aldı hepsini. İlker ne yapıyor? İlker valla değiştiren bizim takımı. Adamların üç tane mekanik kollarından var. Mekanik kol diyeceğim bunlara, adını bilmiyorum. Ve üçünü de İlker aldı. Helal olsun lan İlker sana. Bak şunu al. Şu sağdakini al. Adam emoji koymuş lan ismine.
Abi üf, etrafından dolanmayacaktım ben ya. Etrafından önüne geçin lan, önüne geçin. Lan vurmasın önüne. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Salak bunlar. Vallahi salak herifler ya. Ya abiler gerekirse ölün, ne mal insanlarsınız. Rakip takım, takımı zaten bizim şeyi halleder ya. İlker öldü bak. Oğlum adam yüzde on yediye kadar indirmiş. Tövbe estağfurullah. Ne kadar salaklar ya. Aldım, tamam tamam, dur, ölmeyin bir, ölmeyin bir şimdilik. Kuşatma robotu çıksın, halledelim biz bunları. Of, uzaktan vurmamam gerekiyor benim. Dibine girip vurmam gerekiyor da. Hadi kuşatma robotu bizde. Kuşatma robotu bizde. Oradan saldırabilir miyim? Sallayamam. Sallayamam. Ay ne kadar tatlı öldüm. Tamam, şu İlkay'ı öldürün. İlker'i öldürün. Hadi abi. Hadi abi, yüzde kırk dokuz. İlker de gitti bizimkini patlatmaya çalışıyor. İlker yüzde on beş, yüzde on, yüzde yedi, yüzde altı, yüzde bir, yüzde bir. Aa! <laughs> Kazandık. Oğlum çok free aldım lan. Vallahi çok free aldım. Yoksa ben bir kişiyi öldürmüşüm. Bak hiçbir şey de yapmadım. Yatarak oyun kazandım. Hemen maçın modunu değiştirelim. Savaş topu moduna geçelim. Savaş topu modunda iyi kill alınabiliyor. Hele böyle çok güzel ulti taktikleri falan yapılabiliyor bu modda. Ben niye duvar... Of! Adama headshot çektim lan. Duvar arkası sıkmaya çalışıyorum diyecektim de. Böyle ulti kombosu falan yapılabiliyor. Böyle. Konuşamıyorum lan. Ya kendi base'ine şuraya ya da karşı base'ine oraya koyuyorsun ultiyi babacım. Adamın içinden geçiyor. Bir pat çarpıyor, patlıyor direkt. Abi. Abi. <laughs> Salaklığım böyle. Topu almadım yanlışlıkla. Yanlışlıkla topu aldım, pardon, konuşamadım. Topu almasaydım öldürürdüm ha. Şurada ultiyi salacağım. Pat babacan adam olacaksın. Dur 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 babacım, dur dur dur. Ahmet, Ahmet gidiyor. Ahmet birinci çalımını attı. Ahmet dönüyor etrafında, etrafında döndü. Rakiplerini geçiyor. Yavaş yavaş kaleye doğru yaklaşıyor Ahmet. Ahmet vurabilecek mi? Ahmet gol olacak mı? Ahmet gol geliyor mu? Ahmet vurdu, gol olmadı. Gol olmadı. Ahmet'in takım arkadaşı oldu. Poco, El Primo, bir şeyler oluyor. Ve gol olmadı. Evet. Rakip takım topu aldı. Benden de hiç spiker olmazmış ha. Bunu da bir kez daha öğrenmiş olduk. Oo, adam taktik yapıyor. Pezevenge bak. Ahmet çalımını attı. Ahmet. Ahmet öldü. Ahmet öldü. Geç ulti bastı. El, El Primo ne lan? Poco. Poco ilerliyor. Poco. Poco çalımını attı. Puki. Adamın adı da Puki'ymiş zaten. Puki vurdu. Rakibin ayağına ışınladı. Bir şeyler oldu. Konuşamadım ben. Anlatamıyorum. Ben spikerlik yapamam. Hoppa. Ahmet Paşa vurdu. Ahmet Baba vurdu. Canı az. Ahmet'in canı az. Kendi kalesine mi gol atacak İrem? İrem La Pro. İrem La Pro. Ahmet de korkuyor. Ultisini kullandı. Ahmet topu topu aldı. Ahmet. Ahmet ilerliyor. Ahmet rakibini geçti. Hayır, Ahmet ulti attılar Ahmet. Ahmet topu al. Heh, Puki. Puki aldı topu. Puki ilerliyor.
Ahmet Brock'a saldırıyor. Rakibini faul yapıyor. Ahmet gol oldu. Ahmet vurdu. Gol oldu. Gol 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 gol. İyice tribe girdim ha. Bir de böyle sessiz sessiz yapıyorum. <laughs> Bizim gencoların kabul etme niyeti yok derken Baril kabul etti. Ahmet etrafına şöyle bir baktı. Karşıda Deni var. Deni sıkıntı çıkartacak. Sprout değişik oynuyor. Ahmet vurdu. Ahmet ikinciyi vurdu. Ahmet kaçıyor. Ahmet kaçıyor. Ahmet kaç kaç kaç. Ahmet kaç. Oğlum Daryl, Dynamike adamlar tam savaş topu falan modu için karakter almışlar. Bak bir de kalenin önünü açtı pezevenkler. Taktiği kes. Geri zekalılar, biriniz kalenin önünde durun. Ben kaleci olacağım. Ahmet kalesinde dikkatli. Ahmet sağına soluna bir bakıyor. Bakıyor sağında bir şey yok. Solunda da bir şey yok. Bakıyor. Tabii bakamıyor Ahmet çünkü zor zor hareket ediyor. Dynamike geliyor. Dynamike'a vurdu Ahmet. Ahmet ultisini çekti. Allah belanı Ahmet ulti atacağım diye gol yedik. Bu Rico mal. Bu Rico mal. Ahmet Rico'nun mal olduğuna kanaat getirdi. Ahmet diyor ki biz bu mallarla ne yapacağız? Ahmet dur. Ahmet dur, topu alacak. Ahmet topu aldı. Ahmet çalımını attı. Ahmet ultiyi koydu. Ahmet şutu çekti. Ahmet topu kaptırdı. Lan dur dur dur. Ahmet orada öldürdü. Ahmet. Ahmet yıldız oyuncu. Ahmet yine bir efsane. Ahmet bir efsane. Ahmet Maradona. Lionel Ahmet. Dur şimdi. Ahmet topu ne yapacağını düşünüyor şu anda. Etrafına baktı. Sola doğru yürüdü. Ulti olarak şöyle atacak topu. Topu ileri attı. Takımını taktiklerle Ahmet ilerletiyor takımını. Ahmet topu aldı. Ahmet vurdu. Hayır, gol olamadı. Orada taktik yaptım. Sola attım topu falan böyle bir şeyler yaptım. Ama bir boka yaradığını söyleyemem. Doğruyu söylemek gerekirse. Bu Rico mal. Rico yüzünden yenildik biz orada. Ahmet dur şimdi senin önüne atacağım ben. Senin önüne atacağım. Hatta ultiyle ben gidip patlatayım. Ne oldu ya? Top bendeymiş lan. What the fuck? Oğlum kaleyi tut lan, kaleyi tut lan lan lan. Kaleyi tutun. Amına koduklarım. Bu dört Q üç mal. Ya bak şu çocuk mal. Şu çocuktan beyin. Şu çocukta beyin yok. Yapacak bir şey yok. altı kişi öldürmüşüz. Ben kabul etmeyeceğim bu sefer çünkü videonun sonuna geldik. Oyundan çıkmayı düşünüyorum şu anda. Videonun montajını yapacağım çünkü. Ondan sonra oynarım zaten ben. Kendinize iyi bakın demek istiyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.